Irak Şam İslam Devleti örgütü ile ordu güçleri arasındaki çatışmalar ülkenin kuzeyinde yoğun şekilde devam ediyor. Çatışmalar Irak'ın en büyük petrol rafinerisi Beyici etrafında yoğunlaşmış durumda. IŞİD rafinerinin büyük kısmını ele geçirse de ordu güçleri halen alanı terk etmedi. Irak'ın kuzeyindeki birçok kent çok kısa sürede IŞİD'in eline geçti. Ülkenin kuzeyindeki Musul tamamen IŞİD'in kontrolüne geçti. Sadece Musul'da yaşayan beş yüz bin kişi son bir hafta içinde evlerini terk ederek Kürt Bölgesel Yönetimi'nin kontrolündeki bölgeye göç etti. Başkent Bağdat'ta yaklaşan IŞİD tehlikesine karşı yoğun güvenlik önlemi alındı. Irak halkı ise krizin başlamasının ardından gözlerin çevrildiği Başkan Barack Obama'ya mesaj gönderdi.
إذا أراد يحلها عسكريا
Kriz askeri müdahaleyle çözülemez. Diplomatik ve politik kanallarla çözülmeli. Bizim Obama'ya mesajımız bu.
أوباما.
والاتفاقية الأمنية هي تنص على
Stratejik anlaşma gereği Irak halkının korunması Amerikan güçlerinin görevi. Bu çeşit bir duruş ümit ediyoruz.
الأمريكية.
Sünni IŞİD örgütüne karşı ülkenin güneyinde Şiiler silahlanmaya devam ediyor. Şii lider Mukteda el-Sadr'a bağlı Mehdi ordusuna yeni katılan gönüllülere eğitim veriliyor. Mehdi ordusu ülkeye Amerikan güçlerinin gelmesi durumunda onlara karşı da savaşacaklarını açıkladı.